Kulp Kaymakamı Gözlet'ten semt pazarında Kovid-19 denetimi. Diyarbakır'ın Kulp İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet'in katılımıyla Kovid-19 tedbirleri kapsamında ilçede kurulan semt pazarında maske, mesafe ve hijyen denetimi gerçekleştirildi. Turgut Özal Mahallesi'nde salı günleri kurulan semt pazarında Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet'in katılımıyla maske, mesafe ve hijyen denetimi gerçekleştirildi. Kaymakam Gözlet, pazar esnafı ve vatandaşlarla sohbet ederek öneri ve taleplerini dinledi. Kovid-19 tedbirlerinin önemine değinen Kaymakam Gözlet, kendimizi ve sevdiklerimizi salgına karşı korumanın en önemli şartı tedbirlere uymaktır. Kovid-19 salgını ile mücadele kapsamında vatandaşlarımızın sağlığı için gerekli tüm tedbirleri aldık, almaya da devam edeceğiz. Bu konuda tüm imkanlarımızı seferber ederek gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın da bu konuda tedbirlere uyma noktasında hassasiyet taşıdığını görüyor, kendilerine teşekkür ediyorum, dedi. Kaymakam Gözlet daha sonra çocuklarla sohbet edip kendilerine çeşitli hediyeler takdim etti.